Minişler. Ejderha bölüm 1. Arkadaşlar elim kirli olursa, çünkü bu ejderhayı bugün yaptım arkadaşlar. Çünkü önemli değil. Bakın ellerim pis içinde yani. Daram, daram. Kardeşim iyi misin? İyiyim ablacığım, iyiyim. Üf ya, uçurumdan da gelmek çok zor oldu. Ya dağdan dağa gidiyoruz. Aşağıdan yukarıya, aşağıdan yukarıya. Değişik. Evet. Ejderhanın kafası kopmuş ya. Hep kafası ezilip büzülük. Gelin kanka, gelin gelin. O kadar zor değil kanka, gelin. Arkadaşlar bunun kafası tamir edin. Ha neyse, önemli değil. Lab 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 lab. Lab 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 lab. Lab lab. <laughs> Tamam, çok zordu. Allah. Dağdan dağa gitti. Abi şöyle dursun arkadaşlar. Bla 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 bla. İşte işte. Böyle uçururken büyük bir imza yaptım. Hoş, hoş, hoş. Ay, ölmüş ejderha. Aslında ejderhanın yaşamaması gerek. Ama bu yaşıyor. Evet kanka, yaşıyor. Bu nasıl yaşıyor? Dur, kafası olmuş. Aha da kuyruğunda bir tane kafa var. Kanka ne yaptık biz? Ejderha uyandı. Demek ki ölmemiş bu kanka. İyi ki de yatmışım. Ana kuyruğunda bir tane daha da ejderha kafası. Ay yerim kuyruğunu, ay yerim şu kafayı, ay kuyruğundaki kafayı yerim ya, yerim yerim. Şuna bak, bak elimi bile ısıramaz. Bak şu kuyruktaki ejderha kuyruğu bile beni ısıramaz. Aa! Aa!
Aha şurada da ejderha kafası var. Aa parmağım. Ama en azından kanatmadı. Çünkü dişleri yok. Evet. Dişleri yok. Bunun dişleri var mı? Tamam. Kafasında da kanatlar var. Bakın kafasında. Şurada da, şurada da kanatlar. Ama kanatlarını açtı. Nereye gidiyorsun? Kanatlarını açtı, bir yere gitti. Fışt, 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 fışt. Bla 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 bla. Fışt, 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 fışt. Kanadını indiriyor. Fışt, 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 fışt. Fış, fış, fış. Ejderhalar kafalarını arkaya doğru şey yapabilirler. Olamaz. Arkadaşlar benim hiç açılım videom olmayacak, eminim buna. Şık olmayacağına eminim. Vay, ejderhalarda yeni bir şey öğrendim. Ne, uçmak mı? Dur. Arkadaşlar ejderhamızın kafası kanadı düşmüştü, onu tahmin ettim. Yani tamir ettim. Ay ya şu kanadı yine düştü. Allah'ım ya Rabbim. Bir düşme kanat, bir düşme, bir düşme. Düşme kanat. Düşme, düşme, düşme kanat. Kameraya bir telefon. Telefon ayarı. Oy, yan ekran oldu. Dur, dur bir saniye. Dur bir saniye. Tamam. Ay, koyamıyorum ya. Bir saf çubuğu bir tutsunlar.
Ne güzelim ya. Ne güzelim maymunu yaktı ya. At gitsin çöpe. Niye bu ejderha kardeş üstüne bineceğim dur. Oha, ilk defa ejderha ya yutulacağım. Oy. Ejderhanın kulakları. Hı. Tamam. Bak ne yapacağım. Şimdi ateş sesi ben çıkartabiliyorum. Tamam mı? Beni yakmış gibi yapacağım. Hı. Kardeşim. Kardeşim, kardeşim, kardeşim. Bir. Şaka, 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 şaka. Bu ejderhayla da iyi şaka yapılıyormuş he. Üf kardeşim. Ejderhaya ne oluyor? Ejderha mutasam geçiriyor. Bir tane köpek fotoğrafı çekmiştim annemin fotoğrafından. Mutasam geçiriyordu. Böyle bir bak şöyle falan yapıyor böyle. Mutasam geçiriyor. Ne yapıyor? Vay! Kuyruğunda da ay, vay! Vay! Aa! Parmağım acıyor. Hi. Ay dur. Hi. Yok kanamamış. Ama niye bu kadar acıyor? He morarmış morarmış. Yara bandı. Hem de şu parmağım morardı. İşte o tırnağım morardı. Yani tırnaklar morarmıyor belki. Bu arada ben niye boyalı minişim? Neden? Dur bir dakika ben sen ablan değilim. Kardeşim gelir biz. Geldim geldim. Geldim geldim. Geldim geldim. Bir dakika kardeşim. Şey tırnağında bir şey oldu mu? Ya hiçbir şey olmadı. Tamam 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 tamam. Ya istersen gösterin. Hayır gösterme gösterme. Puf.
Tamam, bir şey olmamış. Yeter ya, yine mi uçurumdan düştüm? Ana ne olmuş ejderha? Ejderha mutasan geçirmiş. Yeter, bir mutasan geçirme ejderha. Sen bir ejderhasın dostum. Ejderha oğlu ejderha. Derim. Geliyorum, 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 geliyorum. Aa! Çok kayganmış be. Şimdi bir dağa geçtim ama küçük bir dağ. Burada kan kuramayız. Küçük bir dağa geçtim bakın. Küçük bir dağa geçtim. Şimdi büyük dağa geçmeliyim. Ah. Yeter bir dakika. Küçük küçük dağ. Büyük dağ. Fıştı fıştı fıştı. Fış fış fış. Ejderhalar nasıl konuşuyor? Dilinden anladım ben. Ne diyor bu? Hadi görüşürüz, ben gidiyorum dedi. Başka şeylerini anlamadım. Bla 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 bla. Leb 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 leb. Leb leb lam bla bla. Leb lebe lem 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 lem. La bla bla. Hadi baş baş dedi. Bla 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 bla. Hadi baş baş hu dedi.